Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. 90 oyunluk Steam Cadılar Bayramı oyun öneri videosunun ardından bu sefer de 20 güzel oyunun yer aldığı başka bir video ile beraberiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın diyerek oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. Alice Madness Returns görsel olarak olmasa da bölümlerin sanat tasarımı kısmında cidden başarılı bir platform ve hack and slash oyunu. Karakterimiz Alice psikiyatri kliniğinden taburcu edilir ve zihinsel travma geçirmiş yetimlerin bulunduğu bir yetimhanede yaşamaya başlar. Ancak travmadan kurtulmak ve geçmişiyle ilgili gerçeği öğrenmek için bir kez daha yeni bir şeytani gücün onu bozduğu harikalar diyarına gitmelidir. Unravel serisi oyuncuların duygularına dokunan samimi bir hikayeye sahip büyüleyici ve görsel olarak da çarpıcı bir bulmaca ve platform serisi. Atmosfere dayalı ve duygu odaklı oyunların hayranları için Unravel oyunları bence mutlaka denenmesi gereken oyunlar. Ayrıca ikinci oyunu iki kişi co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. Ancestors Legacy gerçek zamanlı bir strateji oyunu. Oyunda Vikingler, Anglo-Saksonlar, Almanlar ve Slavlar olarak 4 farklı ülke bulunuyor. Oyun her ülkenin kendisi için önemli olan bir savaşını konu almış. Anlayacağınız 4 senaryomuz var ve senaryolarda 5 bölümden oluşuyor. Hem teknik anlamda oldukça iyi hem de hikaye olarak tatmin edici bir FPS oyunu arıyorsanız Titanfall 2'yi kesinlikle es geçmeyin. Titanfall 2'de BT-7274 adlı yapay zeka kontrollü bir Titan ile bağ oluşturan Jack Cooper adlı bir pilot olarak oynuyorsunuz. Birlikte şeytani IMC'yi ve güçlü silahlarını durdurmak için heyecan verici bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Butcher, piksel görselliğe sahip bir aksiyon oyunu, zorluğu yüzünden sinir krizi geçirebileceğiniz oyunda insanlığın son kalıntılarını yok etmek için programlanmış bir cyborg olarak her yeri adeta kan gölüne çeviriyorsunuz. Fiyatını kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. İlk kez 1994 yılında karşımıza çıkan aksiyon rol yapma ve gerilim türündeki System Shock bir remake ile tekrardan geri dönüş yaptı. System Shock'ta Hisar Uzay İstasyonu'nun kontrolünü ele geçiren ve mürettebatı bir cyborg ve mutant ordusuna dönüştüren psikopat bir yapay zekaya karşı mücadele veriyorsunuz. Kanalda göz atışını da yaptığım System Shock'ın her ne kadar aksiyon kısmını biraz zayıf bulsam da diğer konularda iyi olduğunu söyleyebilirim. Cyberpunk 2077 ilk çıktığı zaman hem vaat ettiği rol yapma kısımlarının kırpılmış olması hem de felaket optimizasyon ve bug'ları yüzünden çok büyük eleştiriler aldı. Ancak pes etmeyen CD Projekt oyunu devamlı güncelleyerek şu an türünün en iyilerinden biri haline getirmeyi başardı. Eğer Cyberpunk 2077'ye giriş yapmak istiyorsanız bence artık zamanı geldi. Tabii bütçeniz varsa Ultimate versiyonunu almanızı tavsiye ederim. Bu hafta Resident Evil oyunlarında da çok güzel indirimler var. Hadi bunlara da sırasıyla bir göz atalım. Resident Evil 2 ve 3 Remake'i içinde barındıran Raccoon City Edition %75'lik güzel bir indirimle 11.24 dolar. Resident Evil 2 Remake'de Raccoon City'ye yeni atanan çaylak polis Leon ve arkadaşı Claire ile zombilerle dolu bir şehirde hayatta kalmaya çalışıyorken 3. oyunda eski bir Raccoon Polis Departmanı özel taktikler ve kurtarma servisi üyesi olan Jill ile hem zombilerden kaçmaya çalışıyor hem de özel olarak programlanan Nemesis D-Type olarak bilinen akıllı varlığa karşı mücadele ediyorsunuz.
Resident Evil 4'ü uzun uzadıya anlatmama gerek yok sanırım. Kendisi yapılmış en iyi remake oyunlardan biri. Muhteşem grafikleri, günümüze uyarlanmış ve de üzerine yenilikler de eklenmiş oynanışı ve hikaye sunumuyla, yani kısaca her şeyi ile olağanüstü bir oyun. Açıkçası tam fiyatının bile oldukça iyi olduğunu düşündüğüm Resident Evil 4'ü bir de böyle indirimdeyken bütçesi yeten herkesin almasını isterim. Resident Evil serisinin tekrardan eski şaşalı günlerine dönmesini sağlayan oyun diyebileceğimiz Resident Evil 7'de öldü sandığı karısı Mia'dan aldığı mesaj sonrası onu bulma ümidiyle Baker ailesinin yaşadığı eve giden Ethan'ı kontrol ediyoruz. Ethan buraya vardıktan sonra çok geçmeden ne kadar sıra dışı bir durumun ortasında ve de psikopat kelimesinin bile az geleceği bir aileye karşı mücadele verdiğini fark eder. 7. oyunu henüz oynamayanlar için spoiler vermek istemiyorum çünkü Village Resident Evil 7'den sonrasını anlatıyor. Gerilim olarak 7'den az, aksiyon kısmındaysa 7'den çok daha fazlasını içinde barındırdığını söyleyebilirim. Dilerseniz Village ve 7. oyunun tüm DLC'lerini de içinde barındıran paketi alarak hem hikayeye daha fazla hakim olma şansını yakalar hem de karınızı arttırabilirsiniz. Şimdi biraz da bu videomuza destek verip sponsorumuz olan Oyuncu Büfem'den bahsedelim. Biliyorsunuz Steam dolara geçtikten sonra oyunlardaki ciddi fiyat artışları oyuncu olarak bizleri bayağı zor durumda bıraktı. Peki ne yapacağız? Eğer yeterli bütçemiz yoksa oyun oynamayı mı bırakacağız? Tabii ki hayır. Oyuncu Büfem sayesinde Steam, EA Play, Ubisoft, Epic Games ve Microsoft Store gibi dijital mağazalardaki tüm oyunlara erişme imkanınız bulunuyor. Bunların haricinde birbirinden güzel fırsat paketlerine erişme şansınız da var. Peki bitti mi? Hayır. İsterseniz macera arayıp Steam Random Key'lerde alabilirsiniz. Hatta Xbox Game Pass ve Game Pass Ultimate'e bile süre sınırı olmadan sınırsız erişebilirsiniz. Biliyorsunuz Game Pass bizim gibi ekonomik olarak sıkıntılı olan ülkeler için büyük bir nimet. PlayStation kullanıcıları, Oyuncu Büfem sizleri de unutmadı. İstediğiniz oyunun yer aldığı bir PSN hesabı alarak sizler de ucuza oyun oynamanın keyfine varabilirsiniz. Alışveriş sepetinizi hazırladığınızda indirim kuponu bölümünde Pas Tutmaz Oyuncu 15 koduyla ilk siparişinize özel %15 indirimden de faydalanabilirsiniz. İletişim anlamında da Oyuncu Büfem'e WhatsApp ve Instagram'la beraber 7/24 aktif olan canlı destek kısmından da istediğiniz an ulaşıp destek alabiliyorsunuz. Kendilerine destekleri için bir kez daha teşekkür edip oyunlara kaldığımız yerden devam edelim. Generation Zero'da kendinizi düşman makinelerin kontrolü ele geçirdiği 1980'ler İsveç'inin alternatif bir versiyonunda buluyorsunuz. Hayatta kalan son kişilerden biri olarak işgalin ardındaki gizemi çözmeli ve orada yaşayanlara ne olduğunu ortaya çıkarmalısınız. Tabi bu sırada sizi gördüğü an deli danalar gibi saldıran makineleri de hurdacıya yollamanız gerekiyor. Her ne kadar Generation Zero'nun asıl zevki co-op olarak oynandığı zaman çıksa da ben tek başıma da uzun saatler keyifle oynadım. Görkemli bir beyaz kurt olarak vücut bulmuş güneş tanrıçası Amaterasu olarak oynadığımız Okami oyununda Amaterasu'nun karanlık ve kötü güçler tarafından rahatsız edilen dünyaya güzellik ve uyumu geri getirme çabasında ona eşlik ediyoruz. Orijinalinde bir PlayStation 2 oyunu olan Okami'nin bu HD versiyonu orijinal oyuna kıyasla elden geçirilmiş görselliğe ve bazı iyileştirmelere de sahip.
Devilated bir boomer shooter oyunu. Sağ olsun yapımcısı bana oyunu yolladığı için kanalda bir göz atışını yapmıştım. İsterseniz o videoya bakabilirsiniz. Oyunda gördüğüm kadarıyla silah çeşitliliği oldukça yeterli ve kullanması da bir o kadar zevkli. Özellikle kılıçla düşmanları dilim dilim kesmek bayağı eğlenceli. Eğer türü seviyorsanız bir göz atın derim. Günümüzde Dying Light ya da Assassin's Creed gibi parkur mekanikleri kullanan oyunlar görsek de ana oynanış dinamiğinin parkur olduğu pek fazla oyun yok. İşte Mirror's Edge oyunları da ana mekaniği parkur olan sayılı oyunlardan. Totaliter rejim tarafından sıkı biçimde denetlendiği kurgusal bir gelecekte bu denetime maruz kalmak istemeyen kişiler aralarında ana karakterimiz Faith'in de olduğu ve koşucular adı verilen kuryeler aracılığıyla mesajlarını iletmektedir. Tabi bu sadece hikayenin görünen kısmı. Deep Rock Galactic rastgele oluşturulan mağaralarda ya da daha doğrusu madenlerde diyelim, bir yandan görev icabı sizden istenen madenleri toplamaya çalışırken diğer yandan da karşımıza çıkan böcek benzeri düşmanlarla da mücadele ediyoruz. Hem madencilik yapıp hem de aksiyona girdiğimiz Deep Rock Galactic 4 kişiye kadar co-op desteği de sunuyor ve zaten oyunun asıl keyfi de bu şekilde çıkıyor. Bir macera ve bulmaca oyunu olan Helheim Hassle'da karakterimiz Björn tesadüfi ve tamamen komik bir şekilde ölür ve ardından kuzey arafında mahsur kalır. Çok geçmeden de kendi yolunu bulmak için kollarını, bacaklarını ve kafasını gövdesinden ayırabileceğini öğrenir. Helheim Hustle keyifli bulmacaları ve eğlenceli dünyası ile sizleri bekliyor. Şu an Dead Rising oyunlarında indirim var ancak ben sizlere sadece 3. oyunu önermek istedim. Çünkü en beğendiğim Dead Rising oyunu bu oldu. Oyunda Nick Ramos adlı bir karakteri kontrol ediyoruz. Zombilerin istila ettiği bir şehir olan Los Perdidos 6 gün içinde ordu tarafından bombalanacaktır. Biz de kısaca şehir bombalanmadan önce bir çıkış yolu arıyoruz. Ekranda yüzlerce zombi görüp bunları birbirinden absürt silahlar ya da çeşit çeşit araçlar ile ezip tatmin olmak istiyorsanız Dead Rising 3'ü alabilirsiniz. Evet dostlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.